Ağlayarak babasına.
Bunu her tarafına sür. Her tarafına, tamam mı? Gözlerinin üstüne falan.
Oha.
Şimdi e, pudra sürecek. Şuradan açıyoruz Edoş Hanım. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi pudra sürüyoruz. Hı. Şimdi Edoş Hanım bir bana verin. Şöyle şuralarımıza. Ben de şunu bir gireyim. Ki düzgün olsun.
Eğer tu.
Edoş Hanım, şuralarınıza dağıtayım mı be?
Eğer tu.
Yardım edin. Şunu da yapabilirsiniz. Şöyle pıt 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 yapabilirsiniz. Şimdi bakayım mı? Şuralarınızı dağıtın. Şurasını şöyle. Tamamdır, bu bu kadar. Pudramızı sürdüm. Şimdi dudağımız birazcık nemlensin diye şundan birazcık sürelim ki makyajımıza kadar dudağımız nemli kalsın.
Dur biraz böyle böyle yapayım.
Değil mi Edoş Hanım?
Çok denmesin.
Bu kadar yeterli. Bakalım. Güzel oldu. Şimdi alayım Edoş Hanım onu. Ee, şimdi ise ne süreceğiz?
Eh ya. Ben biliyorum.
Şimdi bronzer süreceksin birazcık.
Doğru.
Bak bunu Edoş Hanım şu...
Baba olsun.
Hı, tamam.
Ben söyleyeceğim.
Dur, hayır.
Ben.
Ama böyle bunu alacaksın ya. Edoş. Burana, burana, şurana, şurana. Tamam mı?
E tamam tamam.
Bir de burnunun üstüne sür az bir şey. Şimdi onu öyle bandı. Evet, pıt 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 yaptık. Şuramıza sürelim. Edoş. Diğer tarafına da. Tamam. Şimdi batır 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 alnına. Evet. Şimdi çenene. Burnunuzun üstüne sürün biraz. Tamam. Şimdi bronzerımızı alalım. Şöyle bronzerımız. Şimdi bronzerdan sonra ise birazcık dağıtalım bronzer'ı. Tam dağılmamış. Şöyle.